Arkadaşlar, bugün arkadaşım geldi. Arkadaşımla videolar çektik. Yani güzel olduysa beğenin, abone olun. Arkadaşlar, teşekkür ederim. Bazı videolarımız izlenmiş bayağı. Özellikle bu kedi videosu. <laughs> Arkadaşlar, daha güzel videolar çekmeye çalışacağım. Daha güzel yani videolar çekmeye çalışacağım. Siz de abone olmayı unutmayın lütfen bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Olabildiğince şey yapacağım yani. Olabildiğince video çekeceğim. Abone olun. Yani like atın. Lütfen yani. Çünkü sayımızı artırmak istiyorum. Yorum falan da yazın işte. Ya videolarımız çok iyi, çok izleniyor da yani. Beğenilerimiz çok az. Şimdi bileyim kedi videosu o da gelmiş. Ben de olabildiğince çok video çekmeye çalışacağım. Köye gittim, o yüzden bayağı video çekemedim. Köyde internet çekmiyor arkadaşlar. Özür dilerim. Ama lütfen abone olma, abone, abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomuza da bu videoma da abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Herkese görüşürüz.